Hepinize merhaba arkadaşlar. Ahmet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Ee, bu benim e, gece lambam. Böyle yıldızlı, ay dedili, renkli bir tane lambam. Ee, arkadaşlar şu an masamın üzerine koyduk lambamı. Böyle güzel bir lamba. Ee, çok güzel aydınlatıyor. Renkli renkli ışıkları var. Ee, çok rahatlatıyor. Rahatlattığı için de böyle dalıyorum, uyuyorum arkadaşlar. Ee, bu hatta dönebiliyor. Ee, ama ses çıkarttığı için uyuyamıyoruz. Ee, biz bunu Ramazan'da almıştık. Ramazan, e, anne Ramazan mıydı?
Olabilir.
Ramazan'da Ramazan'daydı arkadaşlar. Ramazan'da e, biz babamla almıştık bir dükkandan. E, böyle bir lamba arkadaşlar. Çok güzel e, ışık saçıyor. Arkadaşlar her hepinize iyi geceler. Bay bay.